Merhabalar, Babalar ve Oğullar kitabımız. Nikolay Petrovich, köylülerle bölüştüğünden bu yana kendisinin çiftlik diye adlandırdığı 2000 dönümlük güzel bir mülkü vardı. Bir generalin oğlu olarak tıpkı abisi Pavel gibi orduya girmek zorunda kalmıştı. Sonra bacağını kırmış ve hayatı boyunca birazcık topal kalmıştı. Oğlu Arkadi'nin doğduğu köyde karısı ölene kadar rahat bir yaşam sürdü. Oğlu delikanlı olunca üniversiteye götürdü. Oğluyla 3 kış Petersburg'da oturdu. Sadece en son kış beraber gidemedi ve artık saçları tamamen kırlaşmış, şişmanlaşmış ve hafifçe beli bükülmüş haldeydi. Mezun olan oğlunu karşıladı. Dudakları genç meslek adayının sakalsız, tozlanmış ve güneş yanığı yanağına yapışmıştı. Babasının okşamalarına neşeyle karşılık veren Arkadi, çın çın öten delikanlı sesiyle arkadaşını tanıttı. "Babacığım, izin verirsen seni yakın arkadaşım Bazarov'la tanıştırayım. Öyle nazik ki konuğumuz olmayı kabul etti." Bazarov geniş bir alna, yeşilimsi iri gözlere, uzun ve zayıf bir yüze sahipti. Doğa bilimleri tahsili görmüştü. Ona özen göstermek gereksizdi. Merasimi sevmezdi. Babasına giderken Arkadi'nin teklifini kabul edip uğramıştı. Babasının pek büyük olmayan bir malikanesi vardı. Eskiden alay doktoruydu. Bazarov bir nihilistti. Latince nihil, yani hiçbir şey sözcüğünden gelen, hiçbir şeyi kabul etmeyen, her şeye eleştirel bakış açısından bakan, hiçbir otorite önünde eğilmeyen bir yapısı vardı. Eve vardıklarında Arkadi'nin amcası Nikolay Petrovich karşıladı gelenleri. Orta boylu, bakımlı, şık, 45 yaşlarındaydı. Uzun pembe tırnaklı güzel elini pantolonunun cebinden çıkardı ve yeğenine uzattı. Yeğeniyle Rus usulü 3 kez öpüştü. Yani kokulu bıyıklarını yeğeninin yanaklarına 3 kez değdirdi ve hoş geldin dedi. Arkadi amcasını Bazarov'a tanıttı. Esnek vücudunu hafifçe eğerek gülümsedi ama elini uzatmadı. Hatta cebine soktu. Bütün hazırlıklar tamamdı. Arkadi için en iyisinden atı hazırlanmıştı. Odası yeni duvar kağıdıyla bile kaplanmıştı. Ve sonra kucaklaşmalar, öpüşmeler, hasret gidermeler, yemeler, içmeler ve tanışma faslına geçildi. Arkadi bir insanın çocukluktan yeni çıktığında ve çocuk olarak görülmeye ve sayılmaya alıştığı bir yere geri döndüğünde hissettiği o büyük sıkılganlığı duyuyordu. Amcan ne tuhaf adam, köyde bu ne şıklık, hele de tırnakları, sergiye yolla, bir antika ama baban sevimli bir adam. Şiir okuyup zamanını harcıyor. Çiftlik işlerinden anladığı da kuşkulu ama iyi bir adam diye teşhisini koydu evdekilerin Doktor Bazarov. Bazarov ertesi gün keşifteydi. Bahçedeki bütün yolları dolaştı. Ahıllara uğradı. Hemen ahbaplık kurduğu iki küçük çocuk buldu. Kendinden daha aşağı insanlara hiç yüz vermediği ve onlara karşı ilgisiz davrandığı halde bu insanlarda kendisine karşı güven duygusu uyandırma konusunda özel bir beceriye sahipti. Babası Arkadi'ye beraber yaşadığı ve bir çocuğu olan eski hizmetçisinin kızı Feneçka'dan bahsetti. 23 yaşında bembeyaz ve yumuşacık tenli, koyu renk saçlı, koyu renk gözlü, Kırmızı çocuksu tombul dudaklı ve kadife gibi minnacık elli genç bir kadındı. Arkadi'yi görünce utancından kıpkırmızı oldu. Sevimli yüzünün incecik derisi altında kızgın kanı al bir dalga halinde yayıldı. Ne olursa olsun bir oğul babasını yargılayamaz. Hele de ben. Hele de senin gibi hiçbir zaman ve hiçbir şekilde benim özgürlüğümü kısıtlamamış bir babayı diye rahatlattı içini babasının Arkadi. Arkadi'nin amcası Bazarov'a gizli bir öfke duymaya başlamıştı. Bazarov'un aşırı sertliği onun aristokrat yapısını rahatsız ediyordu. Bu hekimoğlu sadece hiçbir çekingenlik göstermemekle kalmıyor, üstelik bir de kesik kesik ve gönülsüz yanıtlar veriyordu. Ve sesinde kaba, hemen hemen haddini bilmez bir hava vardı. Sanatı bile kabul etmiyordu Bazarov. Şairi, şiiri yok sayıyordu. Amcasının geçmişini anlattı Arkadi Bazarov'a üstüne gitmesin diye. Alay edilmekten ziyade acınacak biridir o. 28 yaşında yüzbaşı olmuştu. Parlak bir gelecek onu bekliyordu. Bir anda her şey değişiverdi. Adı hafif meşrebe çıkan bir kadının peşinde geçirdi gençliğini. Sürekli reddediliş ve birleşme ve sonunda ateş son kez parlamış ve ebediyen sönmüştü. Sonra eski yaşamına dönmeye çalıştı. Ama artık eski tekerlek izinden yürüyemedi. Babam karısını, amcam da anılarını yitirmişti. Ve şimdi de buradalar işte. Ben yine de derim ki bütün yaşamını bir kadının aşkı uğruna harcayan, sonra o elinden alındığı zaman da gevşeyip hiçbir şey yapamayacak hale gelen bir erkek erkek değildir. Doğa bir mabet değil bir atölyedir. İnsan da orada çalışan bir işçidir. Bunların hepsi romantizm, saçmalık, küf, sanat. Babanın da bütün işletmelerini gördüm. Sığırlar kötü, atlar bitkin. Binaları da dolaştım. İşçiler tembel görünüyorlar. Kahya ise ya bir salak ya da çok kurnaz. Daha pek iyi anlayamadım diye ikisine de sözünü sakınmadı ama Bazarov. Artık öfke yetmiyordu. Amca ruhunun bütün gücüyle Bazarov'dan nefret ediyordu. Onu kendini beğenmiş, küstah, saygısız ve adi biri sayıyordu. Bazarov'un kendisine saygı göstermemesinden, onu hor görmesinden nefret ediyordu. Güya otorite kabul etmiyor, yararlı gördüğü şeylerin ona yön vermesiyle hareket ediyordu Bazarov. Baba ise genç nihilistten biraz çekiniyor ve onun Arkadi üzerindeki etkisinin yararlı olacağından kuşku duyuyordu. Ama Bazarov'u can kulağıyla dinliyor, fizik ve kimya deneylerinde seve seve bulunuyordu. Ama oğluyla ne kadar farklı olduklarını ilk kez açıkça anlamıştı. Demek ki kışın Petersburg'da en yeni eserlerin başında günlerce boşu boşuna oturmuştu. Genç insanların konuşmalarına boşu boşuna kulak misafiri olmuş, onların heyecanlı nutuklarına bir laf eklemeyi başardığında boşu boşuna sevinmişti. İki arkadaş Vali Bey'in balosuna katılmışlar, orada karşılaştıkları Anna'nın davetini kabul edip kadının evine misafir olmuşlardı. Anna 29 yaşında, açık renk gözleri, güzel omuzları ve boyu posuyla Bazarov'un dikkatini çekmişti. Öbür kadınlara benzemiyordu. O ne vücuttu öyle, sanki anatomi dersindeydi. Arkadi kadının soğuk durduğunu söyleyince yere bakan, en zevklisi de budur. Dondurma sevmez misin sen diye atıldı Bazarov. Anna feleğin çemberinden geçmiş bir kadındı. Yoklukla geçen çocukluktan sonra 46 yaşındaki zengin bir adamla evlenmiş, adam ölünce hakkında neler neler söylenmişti.
Hayal gücü alışılmış ahlak kurallarına göre hoş görülen sınırların dışına taşıyordu. Fakat o zamanlarda bile kanı büyüleyici hatlara sahip vücudunda sakin sakin dolaşıyordu. Hiçbir önyargısı, hatta hiçbir güçlü inancı olmadığı için hiçbir şey karşısında boyun eğmezdi. Pek çok şeyi apaçık görür, pek çok şeyle ilgilenir ve hiçbir şey onu tam olarak tatmin etmezdi. Zekası hem her şeyi merak eder hem de ilgisiz kalırdı. Kuşkuları hiçbir zaman unutma derecesinde sona ermez ve hiçbir zaman kaygı derecesine varmazdı. Varlıklı ve bağımsız biri olmasaydı belki de mücadeleye atılır, ihtirasın ne olduğunu öğrenirdi. Aşık olmayı becerememiş bütün kadınlar gibi o da bir şey isterdi. Ama ne istediğini tam olarak bilmezdi. Yapmacıksız davrandığı ve düşüncelerini en keskin biçimde söylediği için Bazarov Anna'nın hoşuna gitmişti. Bazarov'u da evde annesi babası bekliyordu. Ama ne çıkardı ki? Beklesinlerdi. Dostlarımızı üniforma giymiş uzun boylu iki uşak karşıladı. Görünüşe bakılırsa evde sıkı bir düzen hakimdi. Her şey tertemizdi. Anna kız kardeşi ve teyzesiyle kalıyordu. Kardeşi Katya her şeyiyle henüz genç ve toydu. Sesi de, yüzündeki incecik tüyler de, pembe elleri de, hafifçe büzdüğü omuzları da. Hep yüzü kızarıyor ve sık sık nefes alıyordu. Çekingen değildi ama çevresine karşı güvensizdi ve kendisini yetiştiren ablası tarafından biraz ürkek hale getirilmişti. Arkadi ve Bazarov Anna'nın evinde tam 15 gün geçirdiler. Her şey rayların üzerinde kayar gibiydi. Burada yaşam çok rahattı. Bazarov Arkadi ile eskisinden çok daha az sohbet ediyordu. Sanki kaçıyordu. Sanki ondan utanıyordu. Arkadi bütün bunları fark ediyor ama düşüncelerini kendine saklıyordu. Bütün bu yeniliğin gerçek nedeni Anna'nın Bazarov'da uyandırdığı duyguydu. Bazarov'a acı veren ve onu kudurtan bir duyguydu bu. Bazarov kadınlara ve kadın güzelliğine çok düşkün biriydi. Ama ideal ya da onun ifadesiyle romantik anlamda aşkı saçmalık, affedilmez bir salaklık olarak adlandırıyor, özverili duyguları bir tür anormallik ya da hastalık sayıyordu. Genç kadın aklına gelir gelmez kanı alev alev yanıyordu. Kanıyla baş edebilirdi. Ama içine hiçbir zaman hoş görmediği, her zaman alay ettiği, gururunu kıran başka bir şey düşmüştü. Anna'ya aşık olmuştu. Bütün insanlar gerek vücut gerekse ruh olarak birbirine benzer. Manevi nitelik denen şeylerde herkes de bir ve aynıdır. Küçük biçim değişiklikleri hiçbir anlam ifade etmez. Bütün diğer insanlar hakkında hüküm vermek için bir tek insan yeterlidir. İnsanlar bir ormandaki ağaçlar gibidir. Hiçbir botanikçi her ağaçla tek tek ilgilenmez. Manevi hastalıklar ise kötü eğitimden, küçük yaşlardan itibaren insanların kafasını dolduran her türlü ıvır zıvırdan, kısacası toplumun rezil durumundan kaynaklanmaktadır. Toplumu düzeltirseniz hastalıklar da olmayacaktır.
Evet, işte bunu savunan Bazarov manevi bir hastalığa tutulmuştu. Anna'ya aşkını itiraf etti. Bizim birbirimize ihtiyacımız yokmuş. Pek çok benzer taraflarımız varmış. Bana iyi biri olduğumu söylemeyin. Bu ölünün başına çelenk koymakla aynı şey. Sizinle konuşmak eğlenceliydi. Tıpkı bir uçurumun kenarında yürür gibi deyip vedalaştı kadınla. Anna'nın kardeşine tutulup orada kalan Arkadi ile de kucaklaştı. Ne yapalım? Bizim tozumuz senin gözünü yakar. Bizim çamurumuz senin üstünü başını kirletir. Sen daha bizim boyumuza yetişemedin. Elinde olmadan kendine hayranlık duyuyorsun. Kendi kendine küfretmek hoşuna gidiyor. Bize ise bunlar sıkıcı geliyor. Sen iyi bir çocuksun. Ama yine de yumuşak huylu, liberal bir beyzadesin deyip babasının evine gitti. Evet, bir bu kadar daha var. Hatta değinemediklerim daha çok ama hem gerisinin tadını çıkarın hem de çok uzatmayayım dedim. Şimdi tamam, kuşak çatışması var bir yere kadar da bir yerde de hani belki bizim anlayışa uymadığından terbiye sınırlarını fazla zorlama var gibi. Hatta Bazarov'un kimi küstahlığa varan davranışları da hani işte nihilistlik adı altında gösteriliyor güya. Tamam yani hadi eli anladım da kendi anasına babasına ettikleri zulümdü gerçekten. Hani niyet kötü değil belki ama yani 3 yıl görmesen aileni sonra 3 günde de işte fırça atarak sıkıldım diye o senin etrafında pervane olan insanlardan kaç git. Bir de Arkadi'nin olsun, işte Bazarov'un olsun, babalarının bu işte sarılma, kucaklaşma, işte öpme, koklama durumları, yani bunlar çok fazlaydı. Ya benim 9 yaşındaki oğlan öptürmüyor bu kadar, öyle söyleyeyim. Yani bu işte babaların hep bir işte mahcupluk, işte hep bir böyle el pençe divan durma, hep bir çocukların sırtını sıvazlama. Yani biraz fazla ilgi vardı sanki. Ha gerçi sonunda da işte tükürdüğünü yalıyor Bazarov. Aşık oluyor yani o hiç haz etmediği romantikliği yaşıyor içinde istemese de. Ve tabii işte attığı tuttuğu işte nihilistlik, faydacılık, şu bu, bütün o idealler, işte boyun eğmemeler, yani hepsinin hiçliğini görüyor aşık olduğu Anna'nın büyüsünde. Bir de bu klasiklerde hep çıkıyor karşımıza işte o zamanlarda bir ressama portreni yaptırıp evine astırıyorsun. Ya fotoğraf falan olsa anlayacağım da bildiğim portre yani. Hani belki de fotoğrafın falan yokluğundandır, onun da tarihçesini tam bilemeyeceğim ama yine de tuhaf bir durum. Bir de böyle eski eski Rusların batıl inançlarından bahsedilmiş. Onlar da enteresandı. Şeytanın su olan yerleri sevmesi, her Yahudinin göğsünde kanlı bir lekecik bulunması, fare, kurbağa, serçe, sülük, soğuk su, atlar, kızıl saçlı insanların bunların uğursuzluğu, dana, ıstakoz, peynir, kuşkonmaz, tavşan eti ve hatta karpuz yenmemesi. Yani bunlar gibi garip batıl inançlar varmış çok çok eskiden. Şimdi bir diyalog paylaşacağım. Şöyle diyorlar. Davetinizi ben de centilmence kabul ediyorum. Bundan sonra bana sadece size teşekkür etmek ve işinizle baş başa bırakmak kalıyor. Sayın beyefendi, sizi selamlamaktan şeref duyarım. Güle güle. O zevkli buluşmamıza kadar hoşça kalın. Şimdi bu diyalog var ya, yani düelloya karar veren iki kişinin konuşması bu.
Yani baktığımız zaman işte hani o zamanlarda hep bir böyle romantizme karşı olma, hep bir romantizme tepki var ya. Belki de işte bu abartmalardan, yani bu gereksiz kibarlıktan, işte gereksiz formalitelerden, bu ağızlardan kaynaklanıyor olabilir. Ya hoş tabii şu zamanda düello yok da hani olduğunu kabul edelim. Şu zamanda düello yapacak iki kişinin böyle konuşma ihtimali yok yani. Evet, yazar toprak köleliğine karşı bir liberal. Buna da kitapta değiniyor çokça. Bir de böyle ulusal çapta üne ulaşan ilk Rus yazarmış kendisi ve işte Tolstoy ve Dostoyevski ile de kavgalıymış ayrıca. Yani yok kuşak çatışmasıydı, nihilizmdi, kölelikti, liberallikti. Ya boş verin bunları. 10 numara roman yani. İşte karakterler muazzam. Ya ilk izlenim olarak böyle duyduğunuz zaman kurgu basit görülebilir ama işlenilişi çok iyi gerçekten. Ya birisi Dostoyevski ile kavga edecekse bu yazar olsun yani, helal olsun. Ya dediğim gibi ben öyle çok bir kuşak çatışması görmedim. Hatta daha çok gençliğin o deli kanlarıyla işte heves ettikleri, işte o arkasından koştukları düşüncelerinin işte bir süre sonra oturduğunu, durulduğunu görüyoruz. Ha tabii yaşlılar da ya da büyükler de diyelim. Yani onlar da kendilerini çok fazla soyutlamamalı hayattan. Yani kendi düşünce ve hareketleri yavaşladı diye yani dünyanın aynı hızda döndüğünü hep unutmamaları gerekiyor. Hani nasıl ki işte Arkadi'nin babası 20'lik kızla evlenecek o dürtüyü, enerjiyi görüyorsa kendinde, işte iş ne bileyim düşünmeye, uyum sağlamaya ya da öğrenmeye gelince de biraz çaba harcamalı yaşı büyük olanlar da diyeyim. Ya en fazla iş yaşlılara düşüyor bence. Ya çünkü onlar da genç oldu. Ya saygıyı en çok gençlerden bekliyoruz. Olsunlar da tabii. Ama ya bunu biraz böyle empatiyle beklemeli. Ve onları diyeyim artık. Biraz böyle anlamaya çalışmalıyız bence. Ya çok da uzatmayalım artık. Dediğim gibi 10 numara romandı. İyi okumalar şimdiden. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.